Merhabalar, AYEN Enerji. Ayın ikisinde mi üçünde mi tam hatırlamıyorum yani. Bu ay bir bakmıştım galiba ay başında veya Eylül'ün ilk haftasının sonu gibi bir şeydi. Şimdi videoyu şöyle başlıyorum. Bir hatırlatma yapayım. Ben kahin değilim. Bir kağıdın nereye gideceğini, nereye geleceğini bilemem. Öyle özel yeteneği olan kimse de tanımıyorum. Kimseyi duymadım da ayrıca öyle bir şey yoktur. Kimse bilemez bir kağıdın nereye geleceğini. Sadece trendleri takip ederiz. Varsa bir de olumlu mum formasyonu veya grafiksel bir formasyon, yani işte takoz, bayrak, filama, onları söyleyebiliriz. Onun dışında bir şey söylemem mümkün değil. Göstergelere bakarım. Onlar pozitif mi değil mi? Onların değerlerine bakarız. O kadar. Onu bir hatırlatayım. Çünkü soruyorsunuz arkadaşlar, bu nereye gider, şu nereye gider gibi. Yani ne bileyim nereye gider. Vardır bir tane şişman parmağı. Zaten hisseler 3 kuruşluk çoğu. Yani sığ 3 kuruşluk, o anlamda söylüyorum. Lot yok. Lot olmayan yerde bir tane şişman parmak alır veya bir grup alır, bir kişi alır, bilemem. İstediği yere de götürür hisseyi. Yani onu da açık söyleyeyim. Yani bakın şunu söyleyeyim. Adam yani bir hisseyi eline almış. Tamam mı? Yani A firmasından satıyor, B firmasından kendi alıyor. Neden? Çünkü bir hissede hareket olmazsa kimse girmez. O hisseyi satacak, aşağıdan alacak. Yani hayatını bununla idame ettiriyor. Koymuş 5 milyon lira, 10 milyon lira, 20 milyon lira neyse hissesine göre. Patron da olabilir, başka biri de olabilir, bilemem. Netekim borsada, bizim borsamızda özellikle, yani burası bir Dow Jones, bir Nasdaq, S&P 500 falan değil. Burası Borsa İstanbul yani. Buradaki hacimler, buradaki şey belli. Birçok kağıt çok. Ticaretini yapan az olunca birçok kağıt çok böyle sığ oluyor. Yani mesela AYEN'i söyleyeyim ben size şu anda. AYEN bugün 1 milyon 58, 1.58, yani 1 milyon lot el değiştirmiş. Yani 5 milyonunuz olsun. Bu şu demek, AYEN'i istila edersiniz gün içinde veya 2 gün, 3 gün, bir hafta boyunca. Yani o size kalmış. Çünkü çok az hisse el değiştiriyor. Dolayısıyla burada göstergelerin teknik analiz de zorlaşıyor. Göstergelerin uyumu da zorlaşıyor. Hep söylüyorum, teknik analiz insan davranışlarını inceliyor. Dolayısıyla ne kadar çok insan o kadar iyi istatistik. Ne kadar az insan kestirmesi o kadar güç oluyor. Bunu hatırlatmak istedim. Çünkü çok sorun oluyor. Vermiyorum cevap. Çünkü bilmiyorum. Bilmiyorum yazıyorum. Tekrar soruluyor. <laughs> Hakikaten bilmiyorum arkadaşlar. Yani ne oldu. Ama ne olur, özel bir şey olur da onu söylerim size. Yani burada özel bir durum gözüküyor diye. O da olur mu olmaz mı? %100 bilemem. Nereden bileyim? Kimse bilemez.
Şöyle bir hatırlatmayla başladım. Çünkü ben bunu aslında bir video yapacağım da yani burada teknik analize göre alım satımla alakalı. O da uzun sürecek yani. Yapsam iyi olacak ama. Şimdi AYEN'de daha önce iki trendimiz vardı. Yani düşen trendimiz vardı, açısı vardı. Bir de yükselen trendimiz vardı. Bir zamansallığı da var bu işlerin tabi. 22 Eylül gibi zamansallığı ama AYEN daha önceden şöyle bir düşen trende hafif bir kırdı. Çok büyük bir kırılım değil. Yani ivmesi kırılımın çok yüksek değil şuradaki. Onu <clears throat> yani 0.92 kırılım ivmesi, yani geri geldiği fiyat. Ama şöyle söyleyeyim, yani tabii kırılmış bir trend kırılmıştır. Sonuçta bunun azı çoğu yok. Şimdi 618, 5.44 ve civarı daha önce bir yani fiyatlar oranın etrafında döner mi diye bir işaretlemiştim ya da bir destek olur mu diye işaret koymuşum buraya. Bozuldu diyemem yani o destek bozuldu diyemem. Şurada çok bir yoğunlaşma var diplerde. Yani 5.38 ve üstünde biraz yoğunlaşma var. Biraz daha geri gelirse ancak bu tamam kırıldı yön artık, yani şuradaki trendi konuşalım diyebilirim. Çünkü dediğim gibi hisse kağıtsı yarın biraz yukarı götürürler. İşler değişir. Onu da söyleyeyim. Tabii aşağı giderse ara bir destek 5.10, 5.11, 5.12 oralar alınabilir. Onun altında da zaten Fibonacci düzeltme noktası var. %50 4.77, 4.77 majör bir destek olarak alınabilir. Çok kötü bir senaryoda onun da altında gördüğünüz gibi zaten 382 önce tutmuştu önceden. Burası gerçekten, burası 200 güne de yakın. Onu da söyleyeyim. Şimdi 200 günü koymadım ama koyayım onu da. Tam görelim neredeymiş. 200 günler önemli desteklerdir. İşte çok kolay kırılmaz. O da 3.99 yani 4.10 öyle bir şey olursa zaten o da 4.10'a doğru muhtemelen gelir. Dolayısıyla 0.382 %38,2 yani çok kötü durumda en majör destek odur. Yukarı bu trendin yani yeni bir trende tekrar dönmesi için öyle söyleyeyim. Şu düşeni kırması lazım en azından. Düşeni kırarsa tekrar bu yükselen trendin içine geri de alabilir. Oluyor çünkü yani biraz sarkıyorlar sonra tekrar geri geliyorlar. Hani bu tamamen korkutmasın. Ama sağlıklı olan tabii AYEN için hep söyledim. Daha önceden de söyledim. 50 günün altında çok giriyor çıkıyor. Çok fazla hamle yapıyor. Dolayısıyla her dalışında şuradan beri mesela işte 5 bakın 4 yani 1 lira. Şurada dalmış 5.41, 4.91 baktığınız zaman 50 kuruş. Yani her dalışında 50 kuruş, 60 kuruş böyle sert oluyor bu dalışlar. Şu anda da 5.67, 5.42.
50 günün üstünde kalıcı olsa o çok daha iyi yani. Orta vadede en azından bir yükseliş ve şu düşen trendinde kırılımı anlamına gelir zaten otomatikman. Dolayısıyla 50 gün burada aranmalı. 5.66 üstü kapanışlar. Şu anda tabii negatif görünüm. Onu da söyleyeyim. Baktığımız zaman stokastik ve MACD. MACD çok hızlı şey bir aşağı vermiyor tabii. Yani daha hafif anca yeni kesmişler aşağı doğru. Stokastik de daha hızlı bir gösterge. Bu biraz daha önce kesmiş. Yön, akım şu anda aşağı gözüküyor. Ama dediğim gibi şartları yani bu aşağı demek illa ilelebette böyle olacak anlamına gelmesin sakın. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok yani destekleri söyledik, dirençleri söyledik herhalde. Ha, stop koyacak olan varsa tabii burada artık risk algınıza göre 5.07 desteğini bekleyebilirsiniz. Bilemem. Oradan belki koyulabilir. Onun altında 4.77 beklenebilir. Yani daha böyle tez canlıysanız tabii artık kendiniz bir yer ayarlayacaksınız. Bu ara marjı düşük, yani gün içi git geli düşük bu kağıdın. Normalde biraz böyle çok dalgalandığı zamanlar da olmuş. Dolayısıyla stop koyarken gün içi marjı da çok boşa eritmeyecek şekilde. Yani atıyorum 10 kuruş aşağı oynayıp yukarı gelebiliyorsa 12 kuruşa koyarsınız ki boşu boşuna stop olmasın. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Hepinize iyi.